Söyleyeyim sana kahve yapsınlar mı?
Hı hı.
Uyuyacak mısın?
Hı.
O zaman ben gideyim evde hazırlanayım öyle geleyim buraya. Sonra da bütün gece evde oluruz. Hiç dışarı çıkmayız.
Evde olmak istemiyorum.
Hmm. Çıkarız o zaman. Sen nasıl istersen. Ya dışarıda görünmekten çekinirsin sandığım için.
Hı.
Beni çok mutlu ettin. Ya bu benim aldığım en güzel hediye. Çok teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Bence çok garip. Bence ürkütücü. Korkutucu. Sanki o domuzlar insanmış gibi.
Ya ya bırak Yunus ya. Ben senden rapor mu istiyorum kardeşim?
Çok rica ederim brom. Ben ispiyoncu falan değil, tamam mı? Benim işim sızladı. Bunu seninle paylaşmak istiyorum. Beni böyle gücendirmenin alemi yok brom.
İyi tamam hadi söyle bakayım. Hadi söyle.
Bindi abicim böyle kocaman kova gibi vazo dolusu papatya. Çekti kabristana. Öyle demedi de işte. Neyse brom gittik biz rahmetli Ali abinin mezarına. Bıraktı papatyaları böyle mezarın üstüne. Etrafı böyle temizledi ağlaya ağlaya, tamam brom. Görsen içim parçalanır vallahi. Ağladı konuştu, konuştu ağladı. Ben uzaktayım tabii, duymuyorum bunları.
Senin bana yetiştireceğini biliyor tabii, numara yapıyor.
Efendim?
Neyse neyse boş ver. O şerefsiz komiser yok muydu senin etrafında?
Yok. Bana da sordu zaten komiseri görüyor mu diye. Ben dedim yok. Kuzey abimle beraber ben de kestim irtibatı zaten.
Tamam Yunus hadi kısa kes tıraşı.
Neyse brom asıl mevzu başka. Ben bunu şimdi Cemre ablayla beraber bar gibi bir yere getirdim. Eğlenecekler herhalde kız kıza. Kafa çekecekler galiba.
Hayır bu kadar kasmasına ne gerek var anlamıyorum yani. Hem kendine hem bana eziyet.
Ben çok kırıldım. Ya ben gerçekten çok kırıldım. Ya beni bir kere dinleseydin. Bir kere dinlesin, ondan sonra bir daha hiç konuşmasını istemiyorsun. Ama dinlemedi ki.
Olur mu canım Kuzey bu, onun böyle at gözlüğüyle baktığı doğruları var ya. Zaten ne geliyorsa başına ondan geliyor. Bir esne yani, bir rahatla. Hayatı bu kadar zorlaştırma değil mi?
Allah'ım ya sen bana sabır. Kaşınıyor bu resmen ya. Hem diyor ki bana bir şey yapma hem de...
Ben ne yapayım? Benden istediğin bir şey var mı bro?
Yok yok senden istediğim bir şey yok sağ ol.
İyi tamam sen merak etme ben kapıda bekliyorum zaten.
Tamam hadi eyvallah. Ararım ben seni sonra.
Tamam bro hadi görüşürüz.
Hayır beni sevmediğini bilsem tamam diyeceğim. Ya gerçekten yemin ediyorum tamam diyeceğim. Ama seviyor biliyorum. Annem arıyor. Efendim anne.
Ay Cemre, o ne müzik be, neredesin sen?
Evde duramadık, attık kendimizi dışarı. Bardayız.
Hay gözün oynamasın Cemre, ne işin var senin barlarda be? Hey Allah'ım ya Rabbim.
Ne var anne ya, oturuyoruz işte güzel güzel.
Ortalıklarda görünecek halin mi var senin Cemre ya? Ah benim kızım ya. Ya Barış bir öğrenirse.
Ne yapar anne? Hı? Boşar mı beni?
Eyvahlar olsun Cemre, sen şimdiden sarhoş olmuşsun.
Hayır olmadım ama bu gece olacağım. Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar dağılmak istiyorum. Caddelerde dolaşıp bayılmak istiyorum. Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum.
Ay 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 sabahtan belliydi bugünün gecesi zaten. Ay vay başıma gelenler ya.
Hadi anneciğim hadi öpüyorum seni. Bak sevgililer günü çok kutlu olsun.
Cemre! Kendine mukayyet ol bak, bana bak, yanlış bir şey yapma Cemre. Cemre!
Tamam merak etme.
Sanki o domuzlar insanmış gibi. Hadi gelin bakalım. Tamam.
Ne haber genç?
Ne kadar güzel uyumuşum. Ah, ah, bak Elsa.
İyi misin?
Ne kadar yakışıklı. Ve büyük bir kralın varisi. Zengin bir kralmış.
Hadi sen yat artık.
Tavuk muyum ben ya? Saat daha sekiz bile olmadı.
Onu alacağım.
Dersini çalıştın mı?
Bütün ödevlerimi yaptım.
Tamam.
Seni almaya karar verdim.
En geç on dakikaya kalk yatağına yat.
Sen niye beni başından atmaya çalışıyorsun? Bir yere mi gideceksin?
Eş arıyorsun.
Hayır. Gitmeyeceğim, yok.
Benim yüzümden mi gidemiyorsun?
Düğünle ilgili hazırlıkları yap. Gelinliğimin duvarın altı metre, hayır on metre olmasını istiyorum.
Bitti mi yemeğin?
Elmasla süslenmiş altın bir taç olmasını da istiyorum.
Kaç Rolo, fırtınaya yakalanmak istemiyorsan bir rüzgar gibi kaç. Şey, ben, ben kılıcımı...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.